Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Captive oynuyoruz.
Tamam değil mi?
Beast olursam diye jammer gücünü aldım. Şimdi bakacağız Beast olursak. Bakacağız. Şimdi hemen bir bilgisayarımızı hacklemeye başlayalım. Bilgisayar. Bilgisayar.
Ben de bulmaya gidiyorum.
Bugün kuzenim Ömür'le beraber oynayacağız Captive. Daha yeni başladı Roblox'a ama. Aa Mustafa gel gel. Mustafa. Ne yapıyorsun Mustafa? İyi misin?
Hata verdik.
Sen mi hata verdin? O yanında bir kız var mı?
<laughs> Var.
Ha, herkes bir bilgisayar ekliyor yani. Yani herkes iki adam bir bilgisayar ekliyor. Şimdi biz bitecek.
Şey, ben hata verdiğim için bilgisayar ekleyemedim.
Şimdi bizim bilgisayarımız bitti. Gel. Geliyor. Adamı gördüm. Bu da yok abi.
Cemal benim peşimde.
Senin peşinde mi? Oo, gördüm adamı.
Tamam, kaçtım.
Çok fena. Kapıyı kapattı.
Bu ses senden mi geliyor?
Benden beni kovalıyor çünkü. Ha ha ha. Kandırdım.
Benden de geldi.
Adam cebelleşiyor. Camdan çıkacağım diye adam. Vallahi öldü. Ha ha ha. Ne oldu ki? Yakalayamıyor musun?
Şuş. Benim peşimde.
Senin peşinde değil.
Saklan şuraya. Tamam, kaçtı kaçtım.
Senin peşinde değil ki Ömür.
Diyorum ha sana.
Ha. Siz o bilgisayarı ekleyin, ben de tuvalette. Bu bilgisayar varsa onu ekleyeceğim.
Kızlar mı erkekler mi tuvalet?
Tuvaletlerde bir şey yok ki. Gel abi gel.
Kız tuvaletinde misin, erkek tuvaletinde misin?
İkisine de baktım, bir şey yok. Ya bu oyun olduğu için.
Neredesin? Evet de neredesin? Nerede?
Bilgisayar ekleyecektim, biz peşime düştü.
Yok, yerin neresi yer? Yer.
Bilmiyorum ama.
Dur ben sana bir bakayım.
<laughs> Adamlar yer değişiyoruz ya.
Tövbe.
Çok güzel.
Siz nerede olduğunuzu biliyorum.
Ne habersin abi?
Gördüm zaten.
<laughs> Ben adamı oyalıyorum.
En küçük falan.
Ne habersin abi? Ne habersin abi?
Sen kütüphanenin oradaki koridorda mısın?
Hop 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 hop. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ha, ha. Ya ben biz de oyalıyorum. Önünde dans ediyorum adam.
<laughs>
Hoppa. Ay.
Cemal.
Hoppa. Kapıdan kaçacağım. Kapıyı kapattım. Gücümü kullandım. Selamünaleyküm kanki.
Hala mı Beast'in oradasın?
Beast'le dalga geçiyorum resmen.
Cemal, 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 Cemal. Sen bahçedeymişsin.
Değil. İçerideyim şu an.
Ama Beast beni gördü.
Bilgisayar ekliyorum.
Beast beni görmüş olabilir.
Ya adamlar bilgisayar eklesin, ben oyalayayım ki Beast.
Aa, Beast beni yakaladı.
Beast seni mi yakaladı?
Hey bak. Bak bak bana bak. Neredeyim ben? Beni götürüyor.
Ben de bilgisayar ekliyorum şu an.
Beni sonra kurtarsın olur mu?
Hata verdim.
O hata veren sen miydin?
Evet. Geliyor şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor. Adam benden bıktı ya artık.
Cemal Beast beni... Kaç kaç.
Dikkat et Ömür, yakalanma.
Tamam tamam kaçıyorum.
Abi gel Mustafa. Adam ya Mustafa. Adamsın valla. Zor zamanlarda yetişiyorsun.
Cemal
Bilgisayar eklememe yardım ediyorsun.
bana vurdu.
İyisin Mustafa.
Beni götürüyordu. Sıram doldu. Kaçtım. Merdivenin oraya saklandım.
Mustafa neredesin Mustafa? Seni sadece ışığından görebiliyorum.
Sen niye Mustafa'nın peşindesin?
Çünkü bilgisayar ekleyeceğiz onunla. Aa geldi Mustafa.
İlla onunla eklemek zorunda mısın? Aa seni gördüm.
Yo, daha hızlı ekleyelim diye.
Seni gördüm. Cemal yanına geldi bak.
Sen çok hata veriyorsun Ömür ya. Bırak da biz ekleyelim bilgisayar. Üst üste ekliyorsunuz.
Gel. <laughs> Evet. Kim hata verdi? Ben değil.
Sen verdin.
İyi.
Ben bu bilgisayarı ekleyip kaçacağım.
Cemal hata verince gelebiliyor bazen.
Tamam. Eklenmiştir. Eklenmiş bilgisayarımız.
Biri kapıyı açıyor. Oraya gidelim hadi.
Mustafa. Mustafa mısır kafa.
<gasps> Orada. Beni görmedi Allah'tan ki.
Yok da değil.
Yok yok Cemal beni gördü. Beni ben kaçamadım. Şu an nerede?
Aa, Mustafa kapıyı açmıyor. Neden açmıyorsun Mustafa? Burada yoksun.
Orada mı Beast?
Burada değilsin.
Ben orada değilim biliyorum.
Gel kız. Kaç.
Beast benim yanımda mı diye bakıyorum ben.
<clears throat> Mustafa kaçtı. Mustafa hadi bay bay, ben de kaçacağım.
Siz kaçın. Ben de kaçacağım.
Hadi sen de kaç.
Kaçacağım.
Hadi Mustafa.
Kaçtım.
Aa, bir tek bu kız kaldı. Yakalanacak şimdi bak. Bak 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 bak.
Benim hiç canım gitmemiş ya. Nasıl oluyor?
Hiç kimsenin hiç canı gitmemiş.
Kızı izliyor musun sen?
Hı hı. Biz yakalayamadık ki hiç kimseyi.
Aa, o da kaçıyor.
Süper player. Süper player'lığın yok ki senin ya. Arkadaşlar hemen bir alıp bulup diğerlerinin üzerinde jammer'ı denemem lazım ya.
Nasıl bir olacak?
Beast olma şansım çok.
Hangisi? Ha, tamam.
Vay, en çok XP alan benim.
Eğer ikisi bir alanda ben miyim?
Yok, en az XP alan şu Beast. Hiç kimseyi yakalamadık ki. Sıkı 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 sıkı.
Hangisi? Skor, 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 skor.
Sıkı sıkı. Hazır kaç 16. Ben olacağım ya. Hadi lan. Beast olayım. Arkadaşlar hemen güç, daha güç bakacağız ya.
Tamam, mesela.
Ya aa işte bu.
Ne oldu?
Beast Team. Jammer'ı hemen sizin üstünüzde deneyeceğim. Bilgisayar bozmaymış sanırım Jammer.
Şimdi bana şey yapmasan olur mu?
Hı?
Bana şey yapmasan olur mu?
Bilgisayarları bozacağım. <laughs> Seni de yakalayacağım. Herkesi yakalayacağım.
Radar mı aldın?
Gördüm. Hayır. Bu bilgisayarı boz. Selamünaleyküm.
Aa!
Selamünaleyküm. Abi.
Kardeş geliyor, kaç. Kardeş kapıyı aç kardeş.
Selamünaleyküm.
Kardeş beni yakaladı, kurtar beni kardeş.
Gel bakayım.
Cemal! <laughs> Kardeş beni kurtarmıyor.
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım sen. O kardeş dediğin arkadaşı şimdi öldüreceğim.
Yakaladın mı?
Yakalıyorum. Vurdum.
Onu da yanıma doğru getir.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Bozduğum bilgisayarları yüklemeye çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Ne yapıyorsunuz siz? Vay, sen kurtarmışlar. Şimdi o bilgisayarı bozdurmaz mıyım ben? Mıstık unicorneli. Mıstık.
Unicorn.
Tüm bilgisayarları bozdun mu?
Hayır, daha bir tanecik bozdum.
Uy.
Anda vurdum.
Nasıl vurdun?
Vururum ben.
Kardeşler beni tekrar kurtarın. Kardeş.
Kurtarmayın. Kurtarmayın.
Kardeş. Şu robotun canı ne kadar az baksana.
O robotu da kurtarmışlar.
Kardeşler beni kurtarın biriniz. Kardeş. Canım azalıyor kardeş.
Bilgisayarı boz.
5 kişiydik.
Ne yapıyorsunuz? Mıstık. Sen ne yapıyorsun abi?
Ben var ya.
Unicorn. Unicorn'u dondurduk.
Ay, niye beni yakalıyor?
Yakalamam lazım çünkü.
Ben seni izliyorum. Kızımı dondurdun.
Kızı dondurmadım. O adam donuyor zaten.
Mustafa'yı dondurdun değil mi?
Hayır. Süper player.
Evet.
Donduruyor.
Süper player.
Bak ben o bilgisayarı bozmaz mıyım şimdi mıstık bak. Süper player dondu.
Niye bozuyorsun ki? Şurada bak.
Bozacağım, hacklemesinler. Ya ikide bir gelip gelip hackliyorlar. Hem ben bu bilgisayarı bozmamış mıydım? Evet.
Nasıl bozuyorsun?
Allah Allah. Gücümü kullanıp bilgisayarın üstüne vuruyorum. Nerede acaba bu ya? Çok merak ettim.
Ben seni görebiliyorum. Cemal şurada hata veren var. Oraya git. Hata şey gördüm.
Tamam, gideceğim.
Orada biri var.
Selamünaleyküm mıstık. Ne yapıyorsun burada? Allah'ım yarabbim.
Onu da götür de şuradakini hapset.
Vallahi diyorum mıstık bir değişiksin. Diğeri nerede?
Oliver kaldı sadece.
Oliver nerede? Ömür. Ömür.
Göremiyorum.
Şuradan baksana. Diğer
Bozulan bilgisayar da orada. Dünya falan var.
tamam, bozulan bilgisayarıma.
Bahçeye çıktı.
Tamam.
Bahçeden camdan içeri giriyor.
Mustafa'nın orada onu kurtardı. Mustafa'yı kurtardı. Bilgisayar ekliyor benim orada. Cemal yakala Cemal.
Bu bilgisayarı ben bozmamış mıydım ben?
Cemal. Diğer yerlere gitti. Sınıfın oradan çıktı. Ekıt yazıyor ya. Yok. Ekıt yazardan çıktı.
Ya hadi ya. Sizi yakalamam lazım.
Bilgisayar ekliyor yine orada. Dünya falan var dediğim yerde. Ben seni izlemeye geliyorum ya.
Bir an önce sizi yakalamam lazım. Tamamdır.
Aa, Oliver'i yakaladım. Oliver'i.
Oliver. Diğeri nerede Mıstık? Mıstık sen sırf bilgisayar.
Mustafa'nın canı çok az. Dur ben Mustafa'nın nerede olduğuna bakayım. Mustafa bilgisayar ekliyor.
Bahçede o, bahçede. Oliver. Nerede ekliyor?
Bakayım etrafa.
Tamam geliyor.
Cemal kaçacak.
Anladım ben nerede o.
Cemal bahçede.
Gördüm. Gördüm.
Koş. Bahçede koşuyor. Cemal çabuk. Cemal kaçacak.
Nerede bu?
Cemal ağaç falan var. Görmüyor musun? Aa, burada bak burada. Benden bakıp görebilirsin.
Yok.
Cemal ağacın arkasına saklanıyor.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Devam edeceğim buna.